Merhabalar arkadaşlar, bu videoya hoş geldiniz. Bu videoda benim C S G O kesitlerimi göreceksiniz. Tam on iki tane. Şu an biraz hızlı konuşuyorum çünkü unutmamam lazım konuştuklarımı. Ee, on iki tane video kesiti var. Şu an başlığı yapıyorum. Bu kesitler editlemesi meditlemesi iki saat sürdü. Bayağı uzun. Neyse, hadi bay bay. Bulması, editlemesi çünkü bir ton kesit var. Ee, videolarımıza geçelim. Videolarımıza geçtik.
Window, window, window.
Eternal Fire C S G O Türkiye'nin takımı. Çok sinirliyim. Benim bu maçı kazanmam lazım. Maçı kazanmak için farklı. Arkadaşlar, e, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. E, isterseniz like atabilirsiniz, isterseniz atmayabilirsiniz. E, İnşallah gününüz güzel geçer diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz. Bay bay.